Henüz 18 yaşını doldurmamış birisi için açıklanacak en zor kelimelerdendir başarı. Ama başarının benim gözümde karşılığı söylemem gerekirse irade kelimesiyle birebir örtüşmekte. Yani ne kadar irade sahibiyseniz o kadar başarılı olma ihtimaliniz var demektir. Başarı kavramı çıktığınız yolda ruhen ve fiziken bir miktar yıpranmayla sonuçlanabilecek bir olgu olsa da bunu eğlence ve arzu haline getirenler yalnızca başarıyı elde edebilir. Başarı çıktığınız bu zorlu süreçte döktüğünüz kan, ter ve gözyaşıdır. Başarı kimine göre de para karşılığında çıkılabilecek bir makamdır. Ama başarı bu mudur sizce? Hayır hayır, başarı bu değil. Yani en azından benim gözümde başarının bu kadar basit olmaması gerekir. Evet, başarı hakkında daha çok şey söylenebilir ama başarıyı arzulamayan birisi için bu kelimelerin ne anlamı var? Başarı onu en çok arzulayana gelir yalnızca diyebilirim. Aslında bu kadar şey söyledim ama başarı kelimesinin benim için de önceden pek bir anlamı yoktu. Şu söz benim hayatımın değişmesi anlamında etkili oldu desem yalan söylemiş olmam. Evet, o söz başarı için ömürlerinin bir bölümünü bedel olarak ödemeyenler başarısızlığın bedelini bir ömür boyu öderler. Bunlar benim görüşlerimdi. Sözlerime biraz da başarılı isimlerin başarıyı benimsemiş olan kişilerin başarı hakkındaki sözlerinden alıntı yapacağım. Ve tabii ki başarı kelimesinin vücut bulmuş hali olan Mustafa Kemal Atatürk şayet bir gün çaresiz kalırsanız bir kurtarıcı beklemeyin. Kurtarıcı kendiniz olun. Tarih yazmak korkaklara göre bir iş değildir diyen Fatih Sultan Mehmet de verilebilecek en iyi örneklerdendir. Böylesine başarılı kişileri sözlerime katmak istedim. Kısaca özetlersek başarı için en çok savaşanlar, en çok çaba gösterenler, en çok acı çekenler. Tabi bu acı bir süreden sonra dönüp şöyle bir maziye baktığınızda iyi ki çekmişim diyeceğiniz bir süreç. Umarım zorluklar karşısında başarı kelimesinin hakkını en iyi şekilde verirsiniz.